Kurmayı çarparız adamı. Doyamazsın şimdi.
Bak bak bu sefer.
Karşınızda on bir numarası.
Türkiye'nin ilk bir
Genel Kurmay.
Burada ne oluyor ya?
Biz buradayız.
Sizi tek başınıza
Başkan Aspal Zirveye oynar, rakipleri kolay, alayını ipini genel kurmay savaşları olay, düşmanını boğar, kurşununa doyar, kralına da koyar. Genel kurmay karargahı korkar bizden veziri ve şahı.
Kanka şu da çok güzel ya.
Çocuk diyor burada ne oluyor ya?
Bir tane skin tabii.
Yok.
Helal.
Helal. Ben burada yatıyorum site'da. Masum abi.
Helal.
Gel.
Tamam Masum abi oyna. Herhalde kar doksan sekiz ya. Helal.
Ne oldu?
Bende pusam var. Ha, iki tane iki tane.
Kim gelecek?
iki iki.
Amına koyayım, adam ta ebesinin amındaymış.
Helal.
Şanlıurfa değil burada dedin.
Kanka uğraş anladım.
Ya. Adamlar
Oyun alak da.
Kanka canları yok, canları yok, canları yok.
girdi girdi.
Canları yok. Helal. Canı yok.
Site'e kaçtı o sağ.
Ben soldan gidiyorum. Kanka sol koşuyor üstüne. Helal.
Yolda.
Bombayı kuruyorum.
Sol bir tane daha, bir tane daha sol, bir tane daha sol. Short gelebilir. Biri soldaydı.
Sağında biri.
Tuttu bomba yakın.
Kütüphane, kütüphane, kütüphane.
Yolda lan buga girdim.
Kütüphane, kütüphane.
Kütüphane kapısı.
Canı az galiba. Helal.
Lan buga girdim ben, ne oldu?
Oğlum beni kim vurdu ya?
Lan sağda sağda.
Helal, bomba yapsın. Bekle bekle. Ananı sikeyim. Ta nereden attı?
Midden yedik.
Sen attı.
Sen bak sen.
Tamam. Bıraktım camı.
Vardır ev. Kesin vardır. Zıpla Vedat. Sen iyi zıpla.
Kule vardır. Nereye zıplayayım?
Yani zıplaya zıplaya geçsen.
Kanka solda. Zıpla.
Helal.
Canı yok.
Helal helal helal.
Var. İki vuruş attı.
Kanka.
Sağda var.
Helal.
Gel gel.
Kanka kule boş.
B bir açıl, B bir açıl.
Kule var.
Beni bekle. Beni bekle.
Abi
Helal.
Helal bir B bir.
helal be.
Oturmadım.
Mid var.
Geriler galiba.
Helal.
Helal.
Kapı girdi.
Öldü çapraz bak sola bak.
Vuramadım.
Kimi?
Bir canı var, bir canı var.
Sağ.
Helal.
Tam B
B bir, B bir.
Bire birsin.
bir B bir B bir.
Bire birsin.
B bir.
Bire bir.
Tek tek.
Bekliyordur belki solda.
Aldım ya aldım sana.
Bitirsene Masum abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Base'e geçelim.
Susun karışmayın, aldı adam. Bu kadar ya.
Adamsı.
Helal. Yok helal.
Çok güzel.
Yedi canım var.
Buradan.
Mustafa git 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 atladı.
B bir B bir B bir.
Helal.
B bir ha.
Kişi
Ulan ne vuruyorum lan?
Helal.
Ne vuruyorum lan?
Gol. Hayır.
Helal Mustafa. Mustafa şey.
Lan vurun lan.
Helal lan Mustafa. Mustafa aldı oyunu.
Helal.
Sen daha da al.
Önüne gelecek, önüne gelecek. Mustafa bak solda dur, çapraz.
İşte.
Sağda zıpla biraz. Zıpla, zıpla. Zıpla. Helal G G.
Helal.
Good game. Emre bırak.
Tam sağ. Tam breaks iki bir tane.
Bir tane ön var. Ben bizim evde çıkar mı?
Kanka önde ben bana bak.
Bizim beş bende.
Biz suda suda.
Ben bakıyorum.
Yok.
Emre bakıyor.
Ben.
Su girdi, biri öldü.
Saçma aklıma oldu.
Helal helal.
Yine su var.
Helal beyler.
Helal.
Bir şey diyeyim mi? Adamsınız siz.
Biraz in- infoyu geç verdim, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok. Helal.
Arkada
Sesleri yakın Vedat.
Kaç tane var?
Bir tane bir tane vuramadım.
Tamam. Aşağıda canı yok, canı yok. Bir tane, bir tane
İki tane su girdi.
Bizim base.
su var, bir tane su var.
Çok
Helal lan.
Biri suda, biri suda.
Su.
Tam dön dön dön.
Su.
Koşuyor.
Dön dön dön.
Canı yok, canı yok. Suda bir tane canı yok. Öldü.
Arka su.
Öldü, can olmayan öldü. Vur onu istersen, zıpla kanka.
Ön ön ön.
Önde beraber, beraber, beraber.
Önde. Girdi bizim
Bizim ev.
Önde girdi
ace, bizim ace.
Bizim es, bizim es.
girdi Masum abi.
Ananı ya. Abi duyar.
Masum beraber.
Hiç ses yapma üstün.
Yavaş oyna. Yavaş oyna duyar.
Üstünde. Kurunca piklersin.
Sen de.
Atlayabilir.
Adamsın.
Helal.
Çok güzel.
Budur.
Var ya. Ne oldu biliyor musun? İki iki sol, iki sol. Bir tane sol.
Sağ.
Daha öyle niye girdik lan?
Var.
Helal.
Sağ
İkisi de aşağıda aldım bu arada.
İkisi de aşağı. Tamam. Ben geri kaçtım. Geri kaçtım. Sağa bakıyorum. Helal helal helal.
Vur onu, vur onu. Devam et, devam et.
Öldü. Suya gel, suya gel, suya gel.
Orta saray herhalde. Gel suya.
Git yakın, yakın. Helal.
Helal helal.
Ah. Geliyorum.
Geldim.
Ben sen de
Kaçtı yukarı.
Kendi base'ine atlayacak, ona bakıyorum.
Deliye bak Masum abi, Masum abi deliye bak, deliye bak Masum abi.
Bizim base bende. Bizim base bende.
Onların base'i bende.
Bunu vurdum yukarıdakinde. Bir tane daha yukarıda.
Helal. Kendi base'inde biri.
Orta saray, orta saray, orta.
Orta saray.
Çık deli.
Bırak beni.
Geldi.
Öldü.
Öldü.
Helal.
Kur.
Orta saray, orta saray, orta saray.
Sıcaklar.
Delikte var.
Masum abi gel.
Helal. Onların base'i hareket temiz mi?
Vur abi onu, çok iyisin. Base'e gir, kur kanka.
Kuruyorum.
Kurun.
Kuruyorum.
Geldi, ön geldi, ön geldi.
Gir Emre'yle.
Ay yapma.
Ön bir, ön bir. Yerleşin oğlum.
Saraya gir.
Vedat sıkışacaksın, soluna dikkat et.
Canı yok, canı yok.
Suya atla istiyorsan. Suya.
Vedat soluna dikkat et. Ona fokuslandım. Bak soluna dikkat et.
Yanına geliyorum, yanına geliyorum. Dur dur. Tamam tamam yanındayım. Böyle kal, böyle kal.
Aldım.
Canı yok bunun, bunun.
Helal tamam. Gelsene bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Maviye gel, maviye gel. Gel gel. Helal. Gel gel Erkan.
Konteyner bir. Mavi gidiyorum ben.
Abi diyeyim.
Ben mavi.
Mavi mavi gitti.
Arkalayan vardı. B iki yol vardı.
Mavi yok.
Mavi.
B iki yol öldü mavi de.
Abi mavi mavi mavi.
Mavi mavi.
Mavi mavi. B ikiye gidiyor, B ikiye gidiyor. Helal.
Çok güzel, çok güzel.
Bir tane daha. Mid sol, mid sol, mid sol. Solundan Masona bir sol.
Mavi vurdun mu?
Helal öldü.
B ikideyim abi,
Helal.
Helal.
Aldınız abi böyle.
Dön.
Sol Helal.
Onu vurup dönebilirsiniz.
Mavi. Mavi bak.
Bir şey diyeceğim, karşıyı kes, karşı.
Bir tane daha var. Bir tane daha.
Ne yapıyor böyle alalım şu an.
Mavi geliyor.
Solundan solundan. Mavi olabilir, mavi olabilir.
Abi
Karışma.
Helal.
helal adamsın
Helal lan sana.
Bize yaz.
ya.
Adamsın.
Ya bak siktir boktan oynuyorsunuz ha.
Oh be.
Allah.
Kanka Erkan sen hiç piklemeyecektin. Adam önüme gelecekti sana.
Da yaptırayım.
Arkalarsın Mustafa.
Helal helal lan aldınız Allah çarpsın.
Helal lan Mahsun abi.
Abi üçünü daha vur alacağım hele.
Abi ses yap. Şaka şaka Mustafa arkalasın.
Arkalayacağım.
Helal. Sağ. İkisi orada, ikisi orada Mahsun abi yardım etmen lazım.
İkisi orada, ikisi orada. Gösterme, gösterme. Gösterme. Aldın.
Helal lan sana.
Helal lan. Helal lan sana.
Dedim abi bak üçünü daha vur alacağız dedim.
Yıldırım pik.
Helal lan nasıl?
Yıldırım pik.
Kapıyı da mavi, mavi kapıyı da, mavi kapıyı da.
Mavi kafa yemiş abi solunda.
Mavi kapıyı da.
Zıpla. Helal.
O da burada.
Çok güzel.
Konteyner.
O da öldü.
Helal.
Helal.
Helal be.
Şimdi giriyorum.